T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Tarık Toros'un üç buçuk ay sürecek varlık-yokluk harbi başladı başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Önümüzdeki seçim mevcut rejim ve bileşenleri yönüyle ölüm kalım savaşı. Cumhurbaşkanı değişirse hayatı bitecek epey insan var. Yerine gelenin bu kadrolardan nasıl kurtulurum diye düşünmesine lüzum yok. Erdoğan yola çıkarken bizzat on Temmuz iki bin on sekiz tarihli üç nolu kararname ile düzenledi bunu. Atadığı binlerce bürokratın görev süresi kendi döneminin bitimiyle sona eriyor. Valilerden elçilere, MİT Başkanı'ndan T R T Genel Müdürü'ne, Diyanet, Merkez Bankası, TÜİK ve S G K başkanlarına, T M S F başkan ve üyelerinden emniyet müdürleri, müftüler ve rektörlere, Ö S Y M ve YÖK başkanlarına kadar yığınla isim. Yani muhalefetin göreve gelirsek bunları göndereceğiz demesi gerekmiyor. Erdoğan'ın getirdikleri otomatikman onunla beraber gidiyor. Bu bilgi seçimin ardından yapılacak temizlik yönüyle iyi bir şey olduğu kadar seçime gidilirken Erdoğan'la beraber yan yana harp edecek savaşçıları tespit yönüyle de mühim. Her şeyini yitirecek, kendini yargının önünde bulacak ve bulaştığı suçlar itibariyle belki hayat boyu gün yüzü göremeyecek bir kitleden bahsediyoruz. Devlette her köşe başını tutmuş bir ekip bu, bağlı kadrolarla sayıları on binleri bulan rejim gücü. Kampanya yaparken asıl bunlarla savaşacaksınız. Saraydan talimat aldıkları için yapmayacaklar bunu. Kendi koltuklarını korumak için yapacaklar. Gittiğiniz her ilde karşınıza o ilin emniyet müdürü ve valisi çıkacak. Müftüsü cami cemaatini provoke edecek. İstihbarat aman vermeyecek. Seçim günü ve gecesi il ilçe seçim kurulları dahil canla başla mücadele edecekler. Türkiye'de iktidara talip olanların şu üç dönem için eylem planı yapması gerekiyor. Bölge bölge doğru aday belirleme, kampanya yönetimi ve sandık güvenliği tedbirleri. Seçim günü ve gecesi yapılacaklar, iletişim, sevk ve organizasyon, yurt sathında uzman hukuk ekibi, seçim ertesi iletişim ve takibi. İktidar uyumuyor ve dersini çalışıyor. Hoş, artık sürpriz yapmıyor. Nerede ne yapacağını tahmin etmek güç değil. Misal, Erdoğan'ın iki bin on sekizde kronometre sıfırlandı, yeni sistemin ilk cumhurbaşkanıyım demesi beklenmiyor muydu? Bir yıldır belliydi bu strateji. Gel gelelim iktidar rahat değil. Sürekli açıklanan vaatler, vergi barışından idari cezaların affına, emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili düzenlemeye kadar bir dizi tedbir, marketlere fiyatları artırmayacaksınız telkin ve tehditleri, Fransa, İngiltere, Almanya'da millet sokakta aç, açık yalanları ve dahası.
Bitmeyecek. Daha neler göreceğiz. Türkiye ekonomik ve sosyal yönden uçurumun kenarında. Bir anda olmadı. on yılda adım adım inşa edildi bu. İktidarı, sivil toplumu, medyası, polis gücü, yargısı, muhalefetiyle, el birliğiyle. Tüm anketlere ve ortalamasına baktım. Durum aynı. İktidar ve muhalefet blokları yüzde kırk kırk iki bandına sıkışmış durumdalar. Böyle giderse Cumhurbaşkanı seçimi ikinci tura kalacak. İkinci turda da yüzde on beş on yedi civarı Kürt ve kararsız seçmenin oyunu alan kazanacak. Bu kadar açık ve net. Üç buçuk yıldır aynı duran tablonun üç buçuk ayda değişeceği yok. Seçimden sonra şu iki şeyden biri olacak. İktidar kazanırsa muhalefet büyük bir psikolojik yıkımla uğraşacak. Muhalefet kazanırsa iktidar hemen teslim olmayacak. Bakınız iki bin on dokuz İstanbul seçimleri. Görevi devralınca da o güne kadar görülmemiş sert ekonomik buhranla yaka paça olacak. Bir ışık daha var. Ancak konuşmak için erken, diyor Tarık Toros T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.